Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi bu demografi bahsini açmam sebepsiz değildir. Şimdi bu nüfusun fazlasının da azının da bir takım mahsurları oluşturduğunu anlıyoruz. İlginçtir o Yunanistan'ı turistik ve aslında bir hayli Akdenizli kısmının daha ziyade herhalde Amerikalılara yönelik tanıtımını yapan kişi internette izlediğim belgeselde tarih nosyonunu da öne sürerek şöyle diyordu. New England'da oturanlarınız New England'ın tarihi bir yer olduğunu düşünebilir ama burasının tarihi çok daha eskidir. Ta Herkül'ün devrine değin giden bir tarihi vardır. Hakiki bir tarihi vardır diyerek, tabii kendisi Yunan asıllı bir Amerikalı olarak belli ki şunu demek istiyordu. Yani tabii emlakçılık falan da yapıyor olabilir ama neticede belki de şöyle bir gayesi de olabilir. Şimdi nüfussuzlaşan, hatta ıssızlaşan bir Hristiyan ülkesi var. Ve Türkiye'nin komşusu olan bir Hristiyan ülkesi. Şimdi bir taraftan da o metruk kiliselerin ikonalarını falan gösteriyor. Şimdi yani burası Hristiyan ülkesidir. Aman başıboş bırakmayın. Aman sahipsiz bırakmayın. Şimdi şurada bir kule var. Eskiden bir derebeyinin kuleli eviydi falan filan diyerek, şimdi kimse oturmuyor orada diyerek, bir taraftan da oradaki restore edilmiş veya restore edilmesi mümkün evleri tanıtarak Amerikalılara muhtemelen ya gelin şurada bir mülk alın, yerleşin şuraya. Şurada bak cennet gibi bir yer orası ama burayı öyle ıssız bırakmayın. Sahipsiz kalan malın üzerine otururlar iması var. Şimdi bu belli ki depopülasyon, yani nüfusun artmaması bir yana azalmasının bir algılanan diyelim mahsuru. Ama bir de onun şeyi var. Çok nüfusun ve yoğun nüfusun oluşturduğu meseleler var. Şimdi Çin tabii bu bağlamda dünyanın en kalabalık ülkesi olduğu için o bakımdan da ilginç geldi bana. Şimdi bir de tabii bu nüfusun ve göçmenlerin bir siyasi şantaj unsuru olarak kullanıldığını görüyoruz, biliyoruz. Şimdi bir büyük kişi diyor ki rakiplerine, üzerime fazla varmayın, varırsanız göçmenleri salarım, ondan sonra siz uğraşırsınız diyor. Yani tehdit etti. Şimdi ben diyorum ki bu Çin'de herhalde haddinden fazla nüfus var. Onların bir kısmı da Uygur Türk'ü, soydaşımız. Yarın öbür gün orası mesela istikrarsızlaşırsa ya da üzerine fazla gidilir de bu nüfus ihracı ya kapıları açarak nüfusu oralara itelemeyi bir tehdit unsuru olarak düşünebilirler mi? Şimdi 1 milyar 400 milyon aşkın nüfus var. Üzerlerine fazla gelirlerse diyebilirler ki biz salıyoruz bunları. Nereye giderlerse gitsinler. Şimdi bu takdirde başa çıkılamayacak bir insan göçü olabilir. Şimdi bizimki onlara diyor ama yarın öbür gün oradaki buraya diyebilir. Şimdi bunları biraz demek ki insaflı düşünmek lazım. Şimdi 1 milyar 400 milyon diyor. Şaka değil yani. Türkiye'nin nüfusu henüz 100 milyon olmadı. 84 milyon. Şimdi tabii burada bir önemli husus da İpek Yolu. Şimdi İpek Yolu tarihte büyük bir işlev görmüş bir ticaret yolu olarak bugünün şartlarında canlandırılabilir mi? Şimdi öyle bir proje, niyet, tasarım varsa bu acaba nasıl bir jeopolitik netice tevlid edebilir? Ve öyle bir karadan giden bağlantının geçeceği ülkelerdeki durumu nasıl etkiler? Şimdi Afganistan'ı mesela biliyoruz. Yani bildiğimizi zannediyoruz. Şimdi Afganistan tam bir şöyle bir koridorla Çin'e sınırdaş. Şimdi bu Afganistan'daki hadiseleri acaba bu büyük resimdeki denklemden bağımsız düşünebilir miyiz? Şimdi bu şeye devam edelim. Diyor ki 19. yüzyılda Çin'in sonuncu hanedanı Qing Hanedanı zayıflamış ve pek çok taviz vermiştir. Aslında imtiyaz diye geçiyor, concession diye geçiyor. Şimdi Osmanlı'nın vere geldiği bazı tipteki kapitülasyonları diyelim, yani imtiyazları Çin'in çeşitli batılı ülkelere verdiğini okuyoruz. Bu bakımdan da bu sömürgeleşmelerinin tarihçesi birbirini andırıyor. Şimdi mesela extraterritorial diyor mesela orada. Şimdi uyruğu Çinli olmayan bir batılı, eğer öyle bir anlaşma varsa Çin mahkemesine çıkmıyor da kendi diyelim elçiliğinin kurduğu mahkemeye belki çıkıyor mesela. Şimdi hukuki kapitülasyon denilebilecek şeyleri vermişler. Şimdi 19. yüzyılda emperyalizm bu bakımdan ve ekonomik bakımdan bütün dünyayı hallaç pamuğu gibi dağıtmıştır. The Chinese monarchy collapsed in 1912 with the Xinhai Revolution when the Republic of China replaced the Qing Dynasty. Diyor ki 1912 yılında Çin'deki krallık çökmüştür diyor. Ve bu Xinhai devrimi denilen bir devrimle olmuştur. Bunu mütakip diyor Qing Hanedanlığı yerine Çin Cumhuriyeti, Republic of China kurulmuştur diyor. China was invaded by the Empire of Japan during World War II. İkinci Dünya Harbi esnasında diyor Çin'in Japon İmparatorluğu'nca işgal edildiğini söylüyor. The Civil War resulted in a division of territory in 1949 when the Chinese Communist Party established the People's Republic of China on the mainland, while Kuomintang led the Republic of China government. Diyor ki Çin'deki iç savaşın aslında komünistlerle milliyetçilerin savaşıydı o. Bu iç savaşın neticesi şöyle oldu diyor. 1949 senesinde ülke bölündü diyor.
Çin Komünist Partisi diyor, Çin'in esas kısmında, yani kıta kısmında Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurdu. Öbür yanda diyor Kuomintang teşkilatı Tayvan adasına ricat etti. Eski adı Formosa. Tayvan adasına rica etti ve orada Çin Cumhuriyeti'ni devam ettirdi diyor. Both claim to be the sole legitimate government of China. Although the United Nations has recognized People's Republic of China as the sole representation since 1971. Diyor ki bu ikisi de diyor bunların Çin'i meşru olarak temsil eden yegane devlet oldukları iddiasındaydı ama Birleşmiş Milletler diyor Çin Halk Cumhuriyeti'ni 1971'den itibaren diyor yegane temsilci olarak tanıdı diyor. China conducted a series of economic reforms since 1978 and entered in the World Trade Organization in 2001 diyor. 1978 senesinden bu yana bir dizi iktisadi reform yapıldı diyor Çin'de. Ve Çin 2001 senesinde Dünya Ticaret Örgütü'ne iştirak etti diyor. China is currently governed as a unitary, one-party socialist republic by the Communist Party of China. Bugünkü idaresi diyor üniter ve tek partili sosyalist bir cumhuriyet olup Çin Komünist Partisi'nce idare olunur diyor. China is a permanent member of the United Nations Security Council and founding member of several multilateral and regional cooperation organizations such as the Asian Infrastructure Investment Bank, the Silk Road Fund, the New Development Bank, the Shanghai <coughs> Cooperation Organization, and the RCEP. <coughs> And is a member of the BRICS, G8 plus 5, G20, APEC and East Asia Summit. Şimdi diyor ki Çin bugün diyor Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden biridir ve çok sayıda çok taraflı ve bölgesel işbirliği teşkilatının kurucu üyesidir diyor. Bunlara misal olarak diyor Asya Altyapı Yatırımları Bankası diyor, İpek Yolu Fonu, Yeni Kalkınma Bankası, Şangay İşbirliği Teşkilatı, RCEP diyor, Regional Comprehensive Economic Partnership, Bölgesel Kapsamlı İktisadi Ortaklık Teşkilatı ve bir de bu BRICS denilen G8+5'lere, G20'lere, Asya Pasifik İktisadi İşbirliği Teşkilatı'na, Doğu Asya Konferansı'na üyedir diyor. Diyor ki Çin'in uluslararası ölçütlere göre yapılan bir takım medeni haklar, hükümetin işleyişinin şeffaflığı hususu, basın hürriyeti hususu, dini hürriyetler ve etnik azınlıkların hürriyetleri konusunda uluslararası ölçeklerde en listenin sonunda geldiğini söyleyen, sonlarında geldiğini söylüyor. Chinese authorities have been criticized by political dissidents and human rights activists for widespread human rights abuses, including political repression, mass censorship, mass surveillance of their citizens and violent suppression of protests. Diyor ki Çinli idareciler siyasi muhaliflerce ve insan hakları müdafileri tarafından öteden beri tenkit edilmektedir diyor. Bu tenkitlerin konusu diyor insan hakkı ihlallerinin yaygınlığı, siyasi maksatlı baskılar, kitleye yönelik sansür uygulanması, kitlenin mütemadiyen gözetlenmesi ve bir takım protesto faaliyetlerinin cebirle, şiddetle bastırılmasıdır diyor. Cebirle değil, şiddetle. China is the world's largest economy by GDP at purchasing power parity, second largest economy by nominal GDP, and the world's second wealthiest country by total wealth.
Çin diyor iktisadi bakımdan satın alma gücü paritesi ölçeğine göre diyor dünyanın en büyük ekonomisidir. Nominal gayri safi hasıla, gayri safi üretime göre diyor ikinci büyük ekonomidir. Ve total wealth ne demekse o, yani total wealth deyince umumi zenginlik, yani yekün, zenginliğin yekûnu itibariyle dünyanın en zengin ikinci ülkesidir diyor. <clears throat> The country has a fast growing major economy and is the world's largest manufacturer and exporter. Hızlıca büyüyen büyük bir ekonomisi vardır ve dünyanın en büyük imalatçısı ve ihracatçısıdır diyor. Şimdi bu dünyanın en büyük ihracatçısı ve imalatçısı olması, şimdi bu durum bir dönem Japonya'nın çok iftihar ettiği ve Japonya hakkında geleceğin yıldızı Japonya'dır yorumlarının yapılmasına sebep oluyordu ama böyle bir durumun sürdürülebilirliği meselesi gündeme geliyor ve tabii iktisatçıların çeşitli izahlarla yapabileceği gibi bir noktadan sonra kalkınma hızı yavaşlıyor. Tabii insanlar zenginleştikçe aslında belki daha çalışmamaya teşne olabilirler. Yani şimdi hayatın nimetlerini tatmaktansa çalışmayı yeğlemeyebilirler ve bu durumda bu durumun sürdürülebilirliği bu büyük nüfusa rağmen acaba sürdürülebilir mi, sürdürülemez mi diye tartışmalar olduğunu biliyorum. Bir de tabii nüfusunun yaşlandığı, yani ortalama yaşının arttığı söyleniyor. Bu şu anlama gelir. Şimdi emeklilik çağına gelecek nüfusun fiilen çalışan veya çalışabilir nüfusa galebe çaldığı durum olabilir. Şimdi bir de tabii bu iktisadi performansın yabancı yatırımların yoğun akışıyla olduğu düşünüldüğünde <clears throat> bir sebepten ötürü bu akış kesildiğinde ya da siyasi sebeplerden ötürü oradan sermaye veya para çekildiğinde, şimdi Türkiye'nin bugünlerde diyelim bu yıllarda yaşadığı duruma gelebilir. Dolayısıyla acaba bu büyüme kendi yağıyla kavrulan bir büyüme midir? Yoksa yoğun ölçüde sermaye, yabancı sermaye yoğun ölçüde yatırım yaparak ve teknoloji transferiyle yapılan bir şey mi bu? Çünkü China is a recognized nuclear weapon state with the world's largest standing army by military personnel and second largest defense budget diyor. Çin'in nükleer kulüp denilen kulübün üyesi bir nükleer devlet olduğunu, askeri personel sayısı itibariyle dünyanın en kalabalık ordusunu beslediğini ve savunma bütçesi itibariyle ikinci büyük savunma bütçesini harcadığını söylüyor. Şimdi bu makale etimoloji denilen isimlerin kökenleri hakkında bir bahisle başlıyor ve Çin isminin nereden geldiğini anlatarak devam ediyor.